Merhaba, ben Utku. Fabray satış ekibindeyim. Sizleri en yeni, en güçlü ambalaj malzemeleriyle tanıştırmak ve maliyet düşüren çalışmalarınıza katkı sağlamak en asli görevimiz. Ürünlerinizi kargoya verdiğinizde sağlam bir şekilde alıcıya ulaşmasını istiyorsanız, bir de kullandığınız ambalaj malzemelerinin doğal olması sizin için önemliyse bu haberimiz tam da size göre. Haberimizin adı PELASPAN BIO. PELASPAN BIO tamamen mısır nişastasından yapılır ve kompost atıklarınızda atabileceğiniz bir ambalaj malzemesidir. PELASPAN BIO kolideki tüm boşluğu doldurur. Koliniz ağır yüklere maruz kalsa bile ürünlerinizi güvende tutar. Kullanımı için makine gerektirmez. Koli içerisinde ihtiyaç duyabileceğiniz boşluk doldurma ve yastıklama görevleri için en doğal ve en çevreci tercihtir. Alıcınız kolisini açtığında neşeli ve doğal bir ürünle korunmuş siparişinin mutluluğunu yaşayacaktır. Lütfen unutmayalım, doğru paketleme maliyetinden daha fazla tasarruf sağlar.